Günaydın arkadaşlar, günaydın. Beşinci katta kahvaltı var. Burada kalmıştık işte. Benim Tiziana.
Olacak falan falan mı?
Günaydın arkadaşlar, günaydın. Şu an Ağrı'dayız. Mehmet, Mehmet'in arkadaşı.
Merhaba. Mahmut Bey burada.
He, Mahmut Bey.
Mahmut Bey'le.
Mahmut abi.
Mahmut.
Abi denmesini istemiyor. Şimdi Ağrı sokaklarına doğru gidiyoruz. Dolaşacağız. Bakalım. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Hiçbir şey söylemiyorum.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Evet, Kerem abimin çekimleri.
Geliyor.
Seni seviyorum Ağrı yazısında.
Hı.
Instagram postları böyle mi çıkıyor?
Kardeşim nereye geldik?
Ağrı.
Millet Bahçesi'ne geldik. Murat Nehri kıyısında. Oh mu?
Ben, ben espri yapacağım ya. Bir tane fotoğrafımı çeksene.
Ne? Ağrıyor mu? Ne?
Ha, o tarz bir espri yaparım ya.
Ya of.
Ağrı ya sadece.
Çekiyorum.
Bir de şöyle yapacağım.
Aldım.
Başım ağrıyor.
Ya bu şakalar halis mi ya? <laughs> Tarihi Yemen Köprüsü Sultan Süleyman burayı fethetmiş. Doğru mu?
Benim Oğlum öyle bir şey demedim.
Sen az önce öyle demedin mi oğlum?
Manyak mısın sen ya? İnsanları kışkırtma.
Kışkırtma. Arkadaşlar Murat Nehri'nin oradaki Millet Bahçesi'nin içerisinde yer alan köprü. Şuraya gemi koymuşlar restoran tarzında. Şurada üç dört tane mekan var. Oraya oturmaya gidiyoruz şimdi. Ağrı Dağı ne tarafta kalıyor?
Ağrı şu taraf.
Ha, gözükmez.
Ağrıdayız. Ağrıda gözükmesi lazım.
Ağrı Dağı Iğdır'da kardeşim.
O bir efsane.
Evet. Hadi gidelim.
İşte bizim atalarımız daha önce davranmış.
Ne yani?
Bizim atalarımız daha önce davranıp Ağrı Dağı'nı almışlar.
Doğru.
Arkadaşlar Kerem bana zorbalık yapıyor.
Evet. Yürü git. Yürü git buradan.
Bilir, bilir misin?
Yürü git.
Aa ne yapıyorsun? Oğlum bir daha o koluma dokunursan.
Bir de kanka bak.
Vurdu bana.
Şu mesela şöyle yaklaşıyor ya, anında sıkıyor böyle. He.
E ne yapayım?
Sporcu. Sporcu adam
Evet.
Özgeçmiş.
hissiyatı öyledir.
Sıksana. Sıksana.
Zeynep Bastık değil mi bu? Şimdi biz Millet Bahçesi'nin içinde bir park, bir kahve kahve sokağına oturduk.
İsim vermiyor musun?
Bir şeyler içtik. Şimdi gidiyoruz. Şu arkada öğretmen evi var.
Konuşuyorum.
E kes. Arkadaşlar bu çocuk sinirimi bozuyor benim ya.
E ayrılalım.
Olmaz, bitmez bu ilişki. Arkadaşlar şimdi kalkıyoruz, eve geçeceğiz.
Ne oluyor?
Mahmut'un yanına.
Oğlum niye bu kadar?
Ondan sonra Atakan abi vardı ya Trabzon'da. O bize burada yine bir yer ayarladı. Öğretmen evinde kalacağız. Yarın Doğu Beyazıt'a geçiyoruz.
Sahte gülüşlerin, sahte yaşamların.
İçtim aşkın bir alevmiş yar yar.
Tuvalete gitmeyeceğim sen.
Bir ateş parçası.
He?
<laughs> Çok var tuvaletim yani. Neyse tuvalete gidiyorum hadi.
Çok böyle uzak yerlerde ha.
Ben sevmiyorum.
Yani bulamıyorsun öyle kolay.
Çok sevmiyorum ben.
Arkadaşlar şu an Ağrı çarşıdayız. Çarşıdan çıkıyoruz. İki dilim soğuk baklava, bir tane de cevizli baklava yedik. beş lira. Bir dilim.
Birer dilim yani üç dilim baklavaya beş lira verdik. Çok ilginç.
Et, e, et porsiyon e, otuz beş lira.
Evet porsiyon. Ağrı bedava arkadaşlar. Buraya gelecek olanlar varsa.
Aa, yani öğrenci şehri, yani tam okunabilecek bir şehir.
Tavuk döner on dört lira. İlginç bir ucuzluğu var, anlayamadığım bir şekilde.
Yani gayet uygun. Yani öğrenci olarak okumak isteyen varsa gelip okusun. Yalnız soğuğu çok pis. Yani tavsiye etmiyorum bu yönden.
Eksi kırk falan oluyormuş değil mi?
Aynen, aynen. Yani daha fazlası var, azı yok yani.
Eksi kırk ne demek ya? Şş, kaybolursun lan sen kar yağınca. <laughs>
Gel.
Şimdi bunun arkadaşından ayrıldık.
Mahmut'tan ayrı.
Mahmut'tan ayrıldık. Öğretmen evine geçiyoruz. Orada görüşürüz. Biz geldik. Öğretmen evindeyiz. Şimdi içeriye giriş yapacağız. Beşinci katta kahvaltı var. Arkadaşlar günaydın. Mükemmel bir gün.
Adam gecenin köründe izliyorsa.
Ağrı'da dişim ağrımayan bir... <laughs> Neyse arkadaşlar kalktık, şimdi Doğu Beyazıt'a gidiyoruz. Ben Doğu Beyazıt'ın Iğdır'da olduğunu düşünüyordum. Van'daymış. Pardon.
Ağrı'da.
Ağrı'daymış. Ağrı'da mı yoksa Ağrı'da mı? Arkadaşlar Doğu Beyazıt'a gidiyoruz. Şeyden çıktık.
Acilen çıkmamız lazım Ağrı'dan.
Evet.
Espriler kaldıramıyorum. Başım ağrıdı. Ha
Neyse arkadaşlar gidiyoruz işte şimdi. Yolda yine açarım. Bir saatlik yol var. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir yerde taksici abi bizi bıraktı. Şu abi bizi durdu herhalde ya. Abi Doğu Beyazıt'a gidiyoruz biz.
Valla ben burada şeye gideceğim.
Ne kadar gideceksin abi?
Taşçay. Ben Taşçay'a
Taş.
Kaç kilometre abi?
varmıyorum. Şu şey var ya bak yo yo içeridir de.
İlçe mi?
Hani üç dört kilometre yol gitmiyor.
Gidelim abi, burada kalmaktan çok sıcak burası.
Gidelim harbi ya, aynen. Çantaları arkaya atalım abi. Abi bizi aldı, gidiyoruz. Şu anda Ağrı'nın Taşlıçay ilçesindeyiz. Aa, otostopa devam ediyoruz. Gerçekten çöl. Yani garip bir iklimi var. Sıcak. Kaç kilometre yolumuz kaldı?
Ya ne var amına koyayım?
Ya neyse işte. Böyle. Bir şeyler alacağız buradan.
Sıcaktan konuşamıyoruz, fark ettin mi?
Evet kanka biraz şey oldu aynen.
Mayıştık yani, kötü oldu.
Haydi gidelim.
Sen doğunun yoluna it sıçtı.
Bir abi aldı bizi. Şimdi gidiyoruz. Doğu Beyazıt'ta tek otostop tuttuk.
Onlar kötü ya.
Bir saat falan anca gideriz büyük ihtimal.
Arada yapmışlar öyle.
Arkadaşlar biz geldik. Bir tırcı abi bizi aldı getirdi. Şu an Ağrı Doğu Beyazıt'ın girişindeyiz. Bakın Ağrı Dağı. Ağrı Dağı'nın eteğinde. Etraf çok garip. Arapça yazılar var. Yani garip, ben hiç böyle bir yerle karşılaşmadım. Ee, şimdi Doğu Beyazıt'taki bir arkadaşımın arkadaşı bizi almaya gelecek. Onu bekliyoruz. Hadi bakalım. Ağrı Dağı'nın eteğinde.
Uçan güvercin olsam.
Dur.
Çevre, çevre Çitki, tırşik.
Çıt ki. Hele.
Nereye geldik? Erelo.
İshak Paşa Sarayı lo.
Arkadaşlar İshak Paşa Sarayı'na geldik.
Lo.
Çok güzel. Ben buranın tarihi hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum oğlum, biz gezgin abi ne kadar güzel gidiyor.
Güzel yani. Aynen. Ekonomi hakkında ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Ekonomi hakkında.
Ekonomi hakkında. Ekonomi çok güzel.
Evet. Arkadaşlar burası İshak Paşa mutfakmış bura. Oğlum ekmek var ya. Ama mimarisi bir garip ya. Mimarisi bir garip. Anlat bakayım. Az önce dinledin mi anlatılanları?
Ee, şey, e, burası burası kızına yapılmış.
Neden yapılmış bu saray?
Kimin kızına?
Evet. İshak Paşa'nın.
İshak Paşa'nın kızına yapılmış.
Ve neden? Çoban varmış, çoban.
Çoban.
Aynen. Çoban kızı istiyor. Ağrı'nı dağını tek gözükmeyen yer burasıymış.
Entai.
Öğren bunları. Bura neresi kardeşim?
İshak Paşa Sarayı.
Hı. Niye öyle, niye öylesin?
Çünkü sürekli zoomluyorsun.
Arkadaşlar İshak Paşa Sarayı'nın haremli kısmındayız. Yani çok beklenti karşıladı mı?
Kale oğlum ne bekliyor?
Yani.
Aynı kale ama şey manzara çok güzel.
Manzara güzel.
Manzarayı çek.
Boş, kurak.
Yani bir kere gelinmesi gerekir bence. Evet.
Öyle de güzel.
İkinci belki sıkıntı olabilir de bir güzel.
Yani evet.
Bir yetiyor. İki, üç star.
Ayakkabı markan ne senin?
Nike.
Zindan Adası.
Sen artık zindana mahkumsun.
<laughs> Zincirleteceğim şimdi seni. Zindana gidiyoruz. Daha da aşağı gidiyor ha.
Hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Oha lan harbi zindan ha.
Hmm. İşte burada tuzak olduğunu.
Ama kapısı falan yok ama.
Vardır zamanında tabii canım.
Ha.
Şurada bir tık daha hoş duruyor baksana.
Zindana gidiyoruz. Oralar hep aynı mı?
O da kanka. Hepsine bak.
Oğlum sallandırmışlar onları zamanında. Ama bayağı uzun zindan ha.
Evet evet bayağı köle almış işte.
Şerefsiz.
Aha burada da var.
<laughs> Altına sıçtı korkudan.
Kanka. Gidiyor lan bu. Ha kapı var burada.
Ananı satayım. Ha.
Ben buradan çıkacağım.
Orası kapalı ama yine de sen bilirsin.
Kapalı mı?
Aynen. Sallandırmışlar zamanında orada ha.
Adamları mı?
Hı. Allah bilir kaç kişi acı çekti burada kardeşim. Kardeşim, şortunun markası nesi?
Bilmiyorum ki. Bakayım mı?
Bak peki.
Ya manyak herif ya.
Şimdi gidiyoruz. Bu kadar İshak Paşa. Yeto.
Şuraya çıkıp bir çay içelim dedik ama.
Tamam.
Ama kanka adamların işine sıkıntı yarat.
Ama şunu yıkarsam. Niye işini sıkıntı yaratalım ya?
Oğlum sigaralara bak.
Arkadaşlar her çeşit sigara var ya. Arkadaşlar Ağrı'da pasaja geldik. Burası İran sınırına çok yakın olduğu için her çeşit var. Bak benim eski parfümüm şuydu.
Oo. Çok ağır ama ya.
Evet biraz ağır.
Güzelmiş.
Aa, her çeşit var ya, dur.
Kardeşim buyurun, hoş geldiniz.
Abi kaplanlar ne kadar?
kırk lira abi.
Oğlum baksana babam bunların var ya kölesi kölesi.
Haşa öyle deme. O babanın kölesi.
<laughs> Mentollü var.
Çok enteresan. Al para al.
Teşekkür ederim abi. Bakacağım. Şeyler var.
Bak bak bana bak.
Kerem abi.
Hı.
Bak bak.
Ne kadar bunlar kanka?
yüz yirmidir yüz olur.
Eyvallah. Yukarısı var mı? Dubai'li Murat mı?
Tamam adamın yok.
Valize ihtiyacın var mı? Çantaya ihtiyacın var mı?
Ama aşağı kat daha iyi bir çekici.
Evet. Burada bir şey yok. Aşağı iniyoruz. Bel çantası alayım sana.
Ben gezi kanalı değil mi?
Oyuncağa ihtiyacın var mı? Rusur taşı.
Ruşu taşı.
Siyah nokta. Allah.
Yakışıklı kardeşim. Yakında hoş var oğlum.
Ne kadar sor bakayım.
Bin lira.
Apple Watch'lar.
Kaçmış?
Ha, bin liraymış.
Ne kadar?
Benim Tiziana
Olacak Gabbana falan var. Ne e işte yani.
kanka şu en iyisi.
Evet seninki o kirka çok iyi ya.
Kirke. Bunun orijinal olma imkanı yok.
Hı hı.
Oo.
Bu güzel.
Bunu kullanıyorum ben zaten.
Bence bu gayet, bu çok hoş.
Arkadaşlar parfümler orijinal İran'dan geliyor ve yüz lira.
Kanka bir şey diyeyim mi? Harika bir kadın kokusu.
Ben beğenmedim. Güllü kanka.
Ee, sen bir düz fiyat çıkar da bize sonra.
Şey otuz beş pardon. Bir dakika. yüz doksan beş yapın, siz iki yüz verin.
Bana söyle abi.
Bizim misafirimiz ya.
Aslında baksan gerçekten doğru söylüyorsun. Normalde değil mi? Bizim doğuda hayatta bayanlar el atmaz cebine.
Ama işte şimdi biz misafiriz ya.
Evet abi.
Onlar misafir mi?
Onlar evet. Misafir işte, biz Doğu Besliyiz
O zaman sen
Ya
tabii canım.
sen sen de ödemezsin.
<laughs> ben ödeyebilir miyim artık ya?
Bak şimdi oldu bak.
Misafirlerin elini tabii canım, biz misafirlerin elini cebine atmayız.
Doğru söylüyor. Misafir oldum, bayan erkek fark etmiyor.
Tabii canım.
Eri.
Öyle bir durum var yani.
Siz I B A N'ı söyleyin.
<laughs>
Bu gerçek yani, şaka maka değil yani.
Abi doğru da yani.
Burada var ya, burada buradaki halk birbirini yiyor.
Parfüm aldı, şey aldı, bir sürü şey aldı ya. Evet.
Tamam ama dışarıdan birisi geldi var ya, baş üstüne koyuyorlar.
Öyle abi, öyle fark ettim de yani fazla oldu sanki.
Bir şey olmaz.
Yok yok, hiç öyle şey mi olur?
Doğu besidir. Hangi banka?
Garanti.
Sağ ol bacım benim, sağ olasın.
Abi görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Çıkalım artık. Vallahi vallahi hiçbir şey almak istemiyorum artık.
Ay, olur mu öyle şey?
Çorbanın adı neymiş öğrendin mi?
Evet, ne çorbasıymış ben de sana soracağım.
Gırar, gırar, gırar.
Gırar çorbası. Nasıl tadı?
Güzel. Yaylaya benziyor dediğin gibi ama daha güzel. Bence yayladan daha güzel.
Şu an Ağrı'da olduğun için şov yapmıyorsun değil mi?
Hayır oğlum vallahi yapmıyorum lan. Ben mercimekten başka bir şey içmiyorum ki normalde biliyorsun.
<laughs> Evet.
Şeyleri içmedim hatırlıyorsan.
Bu Uşak'ta okuyor. Uşak'ta tarhana mıydı?
Tarhana meşhur. Tarhana da içmiyor ki ben.
He.
Tarhana da güzeldir ki.
Güzel çorba ya. Gırar çorbası. Teşekkür ederiz. Yanlışlıkla <laughs> düğüne geldik. Ve sıra var kanka, fark ettin mi? Halay sırası. Kanka halay oradan, halayın büyüklüğünü görebiliyor musun?
Aa. Hop, video bitti. Buradan öne çıkan playlisti kontrol edebilirsiniz. Buradan da diğer videoya gidebilirsiniz. Beğenip yorum yapıp abone olabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.